Hamilelik heyecan verici bir dönemdir. Ancak ilk kez anne olacaklar için de sinir bozucu olabilir. Çok fazla hamilelik efsanesi var. İnternette veya kitaplarda okuduklarınız kafa karıştırıcı olabilir. İlk hamileliğiniz sırasında neyin güvenli olduğunu ve neyin olmadığını öğreniyorsunuz. Ancak bu süreçte atılacak her adımda çok dikkatli olunması tavsiye edilir. Hamilelik sırasında mastürbasyon gibi bazı konular tabu olarak kabul edilebilir. Bazı kadınlar hamilelik sırasında mastürbasyonun güvenli olup olmadığını veya gelişmekte olan bebekleri için bir risk oluşturup oluşturmadığını sormaktan utanabilir. Cevap basit, mastürbasyon doğal, normal bir eylemdir. Hamileliğiniz yüksek riskli değilse, hamilelik sırasında mastürbasyon yapmak genellikle iyidir. İşte bilmeniz gereken başka bir şey. Mastürbasyon normal, doğal bir eylemdir. Hamile bir kadın hala cinsel ihtiyaçları olan bir kadındır. Birçok kadın, hamilelik sırasında libidolarının gerçekten önemli ölçüde arttığını fark eder. Progesteron ve östrojen arttıkça cinsel iştahınız da artabilir. Bunun tersi de doğru olabilir. Bazı kadınlar bu süreçte seks veya mastürbasyona hiç ilgi duymadıklarını hissedebilir. Bu, mide bulantısı, kusma, yorgunluk ve vücudunuzdaki fiziksel değişiklikler arasında anlaşılabilir bir durumdur. Normal veya artan arzular yaşıyorsanız, düşük riskli bir hamilelik sırasında seks ve mastürbasyon bir sorun olmamalıdır. Muhtemelen doktorunuz vajinal penetrasyon ve orgazmın bir sorun olup olmadığı konusunda tavsiyede bulunacaktır. Bazı kadınlar seks veya mastürbasyon sırasında orgazma ulaştıktan sonra hafif kramp hissi fark eder. Bu his, kasların kasılması ile ilgilidir ve sonunda incelen ve kaybolan bir tür düzensiz rahim kasılması olan kasılmalarını tetikleyebilir. Erken doğum için yüksek riskiniz varsa, orgazm erken doğum yapma riskinizi artırabilir. Vajinaya boşalan meni de serviksin yumuşamasına ve doğumu tetiklemesine neden olabilir. Yüksek riskli olmayan kadınlar için seks ve orgazm normal karşılanabilir. Hamilelikte mastürbasyonun faydaları nelerdir? Birçok kadın, mastürbasyonun hamilelik sırasında büyük bir gerginlik giderici olduğunu düşünmektedir. Büyüyen karnınız cinsel ilişkiyi zorlaştırdığını da düşünürsek mastürbasyon tatmin edici bir alternatif olabilir. Hamileliğiniz ilerledikçe siz ve eşiniz için rahat ve keyifli cinsel pozisyonlar bulmak zor olabilir. Bazı erkekler, partnerlerine veya bebeğe zarar vermekten korktukları için seks konusunda endişe duyabilirler. Hamilelik vücudu pek çok yönden etkiler ve bu değişiklikler şaşırtıcı olabilir. Hamileliğiniz sırasında vücudunuzda rahat hissetmek çok olumlu bir şey olabilir ve mastürbasyon bunun için yararlı bir yol olabilir. Hamilelikte mastürbasyon fiziksel zevk, rahatlama ve aşağıda belirttiklerimiz için bir rahatlama olabilir. Sabah rahatsızlığı, bel ağrısı, siyatik, şişmiş ayaklar. Hamileliğiniz sırasında mastürbasyon yapmanın diğer zamanlardan farklı olması gerekmez. Genellikle oyuncak veya cihaz kullanıyorsanız, rahatsızlık veriyorsa veya krampa neden oluyorsa kullanmayı bırakın. Ayrıca kullanmadan önce bu öğelerin uygun şekilde temizlendiğinden emin olmanız da sağlık açısından önemlidir. Hamilelikte mastürbasyondan ne zaman kaçınılmalıdır? Şu durumlar seksten kaçınmanızı gerektirebilir. Erken doğum belirtileri yaşıyorsunuz veya önceki gebeliklerde erken doğum geçmişiniz var.
Plasenta previa veya yetersiz serviks teşhisi konuldu. Vajinal kanama yaşıyorsun. Spesifikasyonlar değişebilir. Bu nedenle doktorunuz seks önermiyorsa bunun tam olarak ne anlama geldiğini sorun. Eğer risksiz ve sağlıklı bir hamileliğiniz varsa, mastürbasyon, seks ve orgazm, gerginliği azaltmanın güvenli ve normal yollarıdır. Doktorunuz cinsel aktiviteye karşı tavsiyede bulunmadıkça, hamileyken mastürbasyon bir sorun teşkil etmeyebilir. İlişki, orgazm veya her ikisi anlamına gelebilir veya yalnızca penetrasyon anlamına gelebilir. Doktorunuz cinsel ilişkiden kaçınmanızı tavsiye ederse, bunun mastürbasyon içerip içermediğini sorun.